Öncelikle Berat Kandili ülkemize, milletimize hayırlara vesile olmasını dilerim. İnşallah beraat edenlerden oluruz. Bu 113. yılı bu geleneğimiz devam etmektedir. Yine evlerden yapılan pilavlar, ayran, tatlılarla birlikte burada huzur içerisinde namazımızı kıldık. Şimdi az sonra da mevlüt başlayacak. Diğer mahallelerden de buraya iştirak eden çok vatandaşlarımız var. Bu geleneğimizi biz bundan sonra nasıl olduğu gibi bu zamana kadar bundan sonra da devam ettireceğiz inşallah. Çocuklarımız cıvıl cıvıl, zaten ellerinde tepsilerle geliyorlar. Hayırlısı olsun. İnşallah diğer camilere de şey olur, örnek olur diyelim. Yani biz tarihimizi unutmayalım, geçmişimizi unutmayalım. Onun için buraya yardımcı olan bütün herkese ben teşekkür ediyorum. Sizler de bizim sesimiz oluyorsunuz. Bunu duyuruyorsunuz. Bizim için daha iyi. Sizin duyurumunuz da buraya dışarıdan çok gelenler var. Sizlere de teşekkür ediyorum.
Sayı artıyor, katılımcı sayısı artıyor.
Evet, evet. Katılımcı sayısı sürekli artmaktadır. Bizi diğer illerden, Düzceli olup diğer illerden de çok arayanlar var. Bu da bizi ayrıyeten bir artı geliyor, sevindiriyor. Biz bunu devam ettireceğiz. İnşallah.